GOP Sıfır Atık mobil uygulamasıyla geri dönüşüm atık toplama sistemi akıllı ve tamamen dijital hale geliyor. Artık geri dönüştürülebilir atıklarınızı nereye atacağınızı görebilir, aynı zamanda mahallenizin çöp toplama, sokak süpürme ve sokak yıkama gibi temizlik hizmetlerini uygulama üzerinden takip edebilirsiniz. Bunun için ilk olarak Android veya iOS uygulama mağazalarından GOP Sıfır Atık uygulamasını telefonunuza indirin. Ev, site, kamu kurumu, AVM, okul gibi toplu atık merkezlerinde biriken geri dönüştürülebilir atıklarınız belirli miktara ulaştığında uygulama üzerinden atık toplama talebi oluşturun. Talepleriniz anlık olarak mobil uygulama ekranımıza düşer ve atıklarınız adresinize yönlendirdiğimiz araç tarafından yerinde tartılarak teslim alınır. Teslim ettiğiniz atık miktarında puan kazanır ve bu puanlarla sürpriz hediyelerin sahibi olursunuz. GOP Sıfır Atık, daha iyi bir gelecek ve daha yaşanabilir bir dünya.